Ghost of Yōtei hakkında 5 yeni detay. Oyun çift katana, kusarigama, odashi, uzun samuray kılıcı, tüfek ve yari mızrağı gibi çeşitli silah türlerine sahip olacak. Görünüşe göre bu silahların bazılarına küçük yaşta ailesini kaçıran ve onu babasının katanasıyla bir ağaca çivileyen Yotei 6 adlı haydut grubunun üyelerini alt ederek ulaşabileceğiz. Aradan 16 yıl geçtikten sonra kahramanımız Eso bölgesine babasının katanasıyla geri dönüyor. Artık tek istediği şey intikam. Ayrıca oyunda zırh boyaları, tılsımlar, eğerler ve kılıç kitleri gibi unsurların geri döneceğini de öğrendik. Bazı özel bölgelerde oyuncular Atsu'nun genç haline geçiş yaparak onun anılarını yeniden yaşayabilecek ve hikayede önemli bilgiler öğrenebilecek. Yan etkinlikler arasında platform tapınakları ve evet, onsen'da yani Japon kaplıcasında banyo yapmak gibi daha önceki oyundan tanıdığımız aktiviteler yer alıyor. Ancak yepyeni aktiviteler de var. Örneğin Shadows oyunundan aşina olduğumuz Sumi-e yani mürekkep ile Japon resmi sanatı da yer alacak. Aynı zamanda yetenek geliştirmek için heykel bulma gibi aktiviteler de olacak. İyi ki varsınız.